Yürü be kara tren, tak bolca vagonlarını. Yüküm oldukça ağır. Bekleme, götür yarınlarımı. Rötar yapma. İstasyonları da es geç. Gidelim buralardan. Kapat pencerelerini. Çek perdelerini. Yorgun, yolcunum artık. Yüküm ağır diye isyan etme ne olur. Taşıdığım benim sevdam elbette ağır olur. Yürü be kara tren, götür istediğin yere. Ne istasyon sorarım, ne de rotarına kızarım. İster uçurumlardan at, istersen çöl ortasında bırak. İster çığ altında kalayım, İstersen deniz dibine bırak. İstersen götür Karacaahmet mezarlığına. Sevgi oksijeni tükenen ölü bir yolcunum artık. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünya.